Aracımızın %80, %85'ini tamamladık. En son bitince de tabii iç dış yıkaması yapılacak bu aracın. Bunun motoru alt, üst komple yıkandı. İleri dönük yağ kaçakları filan varsa bu araçta zaten tertemiz olduğu için, çünkü berbat bir vaziyetteydi, oradan görürsünüz. Motor zaten eskisiyle alakası yok. Akıllara zarar. Pırıl pırıl bir şey oldu. Gördüğün gibi. Yanıyor, ben buradayım diyor. Bu araca bir tane buraya check valve takmışlar. Geçmişte. Bir tane de bak buraya takmışlar. Muhtemelen bunda mazotu geri kaçırma varmış. Bu araba uzun süre kullanılmadığı zaman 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 demek ki bu pompa geri veriyor şeyi. Mazotu ki bununla ilgili bu valfleri takmışlar ama çalışmasında bir sıkıntı yok. Ama ileri dönük şu anda bir problem yok ama mazot pompası ile ilgili sıkıntı yaşatabilir sana. Yaşatmaya da bilir. Bilgin olsun diye söylüyorum. Çünkü o valfleri niye takmışlar oraya? Bunun sebebi o.